Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Yavrumuz güzel okudu İstiklal Marşı'nı, çok güzel tok da sesi var. Bu iş yapar yani, haberin olsun. Başka yerde de yapar. Öyle gördüm. Tebrik ediyorum. Tabii İstiklal Marşı durup dururken meydana gelen bir marş değil. Çok bedel ödenerek, zor günler geçirerek, o zor şartlar içerisinde o psikolojiyle yazılmış bir marş. Fakr-ı zaruret içerisinde ölen şairimiz onunla verilen ödülü de kabul etmemiştir. Parayla olmaz bu iş diye. Bu da anlamlı, çok manalı bir şekil. Dolayısıyla ülke halen de bedel ödemeye devam ediyor. O günlerde daha büyük bedeller ödediğimizi düşünüyorum. Şu anda da 20 yaşında genç pırıl pırıl çocuklarımızı kara toprağın bağrına vermeye devam ediyoruz. Yani henüz bitmedi, sıkıntılar hala devam ediyor. Dünya Türklüğü'nün sıkıntıları, sadece biz coğrafyamıza bakıyoruz. Şu anda Afganistan'da, Azerbaycan'da yakın zamanda, İran'da, diğer Türk Cumhuriyetlerinde çok geniş bir coğrafyada, Irak'ta, Suriye'de hala devam ediyor. Doğu Türkistan'da sıkıntılı bir şeyi yaşıyoruz. Türk milleti olarak bu sıkıntıyı yaşıyoruz. İslam coğrafyası da sıkıntılı aynı şekilde. Sadece kendi Türk dünyası değil, İslam coğrafyasında da sıkıntı. İşte öğretmen, öğrenci, belediye başkanı, memur helal rızık kazanacak şekilde çok büyük bir çaba göstermesi gerekir. Vatanını en çok sevenlerin bu ülke için işlerini en güzel yapanlar olduğunu biz yaşayarak öğrendik. Keşke onu o zaman fark edebilmiş olsaydık. Biz imansız diye ölmesi gerektiğini düşündüğümüz insanlar, ben şu anda 66 yaşındayım, benim yaşımda olanlar da var. Benden daha imanlı, abdestli, 200 sene hacılar gitmiş adamlar var, karşımda olanlar da. Ne demek istediğimi iyi anlayın. Özellikle gençler, sizin dikkatinizi çekmek istiyorum.
İstiklal Marşı'nı güzel okuma.
Diğer öğrenci Başkanım
Emir Yağız Gençay.
He?
birinci size. Bir de beğendiğiniz öğrenciyi.
Ha, dur. Evet. Gerçekten çok güzel toplu sesiniz var.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum ya. Bak.
İleri doğru geliyor olması. Bu biraz erkeğe dönük bunu.
Yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ha, tamam canım.
Başkanım buyurun siz.
Bir farkındalık var.
Ha, size de başkanımız versin.
He. Kızım sen Türkmen misin?
Başkanım. Heh.